Kefirin faydaları. Kefir tüm vücudu temizliyor. Kötü kolesterol seviyesini düşürmesinden tutun da midenin asit seviyesi dengelenmesine kadar birçok konuda yarar sağlıyor kefir. Bunlardan bir tanesi vücuttaki serbest radikal dolaşan hücrelerin çoğalmasını engellemesidir. Bunun yanı sıra bağışıklığı da güçlendirmektedir. Kan basıncını dengelediğinden yüksek tansiyona zemin hazırlayan durumların yaşanmamasını sağlar. Kefirin bir başka faydası, vücudun sıvı oranını arttırarak, böbrek üstü bezlerin çalışmasını sağlayarak taş ve kum oluşumunu önlemesidir. Ağız ve diş sağlığında da etkilidir. Enfeksiyonlu hücreleri azaltarak çürüme ve ağız kokusunun önüne geçer. Kefir, bağırsakların temizlenmesine yardımcı olur. Bunun yanı sıra ishal ve kabız gibi sindirim sorunlarının da yaşanmasını engellemektedir. Vücudun ihtiyacı olan günlük enerjinin yüzde altmışını karşılar. Bu mucize içeceğin bir bardağı bile tüm vücudun temizlenmesine yardımcı olur. Vücuttaki toksinlerin temizlenmesini sağlar. Herkese sağlıklı günler dileğiyle. Hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.